Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A Y T Kimya branş denemesinden güzel bir e, organik sorusunu beraber çözelim dedim. Çok zor bir soru değil ama e, bence tuzağa düşürecek sorulardan bir tanesi. Şimdi formülü X Y üç demiş. Ben burada bunları çözüyorum. Siliyorum ki daha güzel yapabilmek için sizin karşınıza daha temiz çıksın. X Y üç formülü. Şimdi bu şöyle bir şey olabilir. Bu arada ne demiş soru bize? Kesinlikle doğrudur. Şimdi böyle bir şey olabilir. Bu böyle bir şey olabilir. Şöyle geliyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle bir şey de olabilir. Gelelim. Bu arada bu N H üç diyebiliriz. Ee, N H üç diyebilir miyiz? Evet diyebilirim. Y'de çünkü. Burası da e, B H üç diyelim. Hı. Şimdi bakıyorum. Apolar moleküllerden oluşur. Yanlış. Yani şöyle yanlış. Kesinlikle doğru diyemem. Çünkü mesela burada apolar moleküllerden oluşur diyebilirim. Çünkü burada hani apolar bir molekül. Ama burada bakın fark ettiniz polar. Çünkü neden? Ortaklaşmamış elektron çifti var. O yüzden bir yanlış. Bağ açısı yüz yedi nokta üçtür demiş. Şimdi bu yüz yedi nokta üç N H üç molekül için doğrudur. Ama bağ açısı eğer böyle olursa yüz dokuz küsuratlı bir şeydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam yüz dokuzlu bir şey olacağı için bu da yanlış oluyor. VSEPR gösterimi A X, A X üç şeklindedir demiş. Şimdi böyle olursa bu A X üç. Bunu nasıl yapıyorduk? Merkezdeki atom ve yanında kaç dal, e, kaç tane atom varsa onu X şeklinde yazıyorduk. Ama buraya geleceğim. Merkezdeki atom yanındaki üç ama fark etmez bir tane de şey var. Ortaklaşmamış elektron olduğu için E yazıyoruz yanına. Yani bu da böyle olabilir. Bu da yanlış. Merkez atomu S P kare hibritleşmesi yapmıştır. Buna da doğru diyemem. Mesela buna S, P, P dersem bu S P kare yapar. Ama bu S, P, P, P olduğu için bu da S P küp yapar. Bu arada bunu unutmayın. Eğer elektronlaş, ortaklaşmamış elektron çifti varsa bunu da P olarak alacağız. Bu da yanlış. Buna gelelim, bağlayıcı elektron çifti sayısı üçtür. bir, iki, üç. Burada da bir, iki, üç. O yüzden doğru cevabım Edirne. Herkese iyi çalışmalar.